Genel sağlık sigortası yardımlarınızı sürdürmek için tüm gereksinimleri karşıladığınızdan emin misiniz? Bu videoda sizin ve bakmakla yükümlü olduğunuz kişilerin genel sağlık sigortasının avantajlarından yararlanmaya devam etmesini sağlamak için gerekli temel kuralları inceleyeceğiz. Mevcut sigortalılar ve gelir veya aylık alan kişiler ile bunların hak sahipleri ve bakmakla yükümlü oldukları kişiler herhangi bir işlem yapmaksızın genel sağlık sigortalısı olarak kabul edilmişlerdir. Genel sağlık sigortalısı ve bakmakla yükümlü oldukları kişiler sağlık hizmeti sunucusuna, bir diğer ifadeyle hastanelere, başvurdukları tarihten önceki son bir yıl içinde toplam 30 gün genel sağlık sigortası primi ödemiş olmalıdırlar. Ancak Bağkurlular, bağımsız çalışanlar, ek 5, ek 6, ek 9, ev işlerinde 10 günden fazla çalışanlar ve gelir testi sonucu prim ödeme yükümlüsü olan genel sağlık sigortalıları ile bunların bakmakla yükümlü olduğu kişiler, 30 gün prim ödeme koşuluyla birlikte sağlık hizmeti sunucusuna, bir diğer ifadeyle hastanelere, başvurdukları tarihte tecil veya taksitlendirme devam eden borçları hariç olmak üzere 60 günden fazla prim ve prime ilişkin herhangi bir borcu olmamalıdırlar. Ayrıca 5510 sayılı kanunun yürürlüğe girdiği tarihte bakmakla yükümlü olan kız çocukları, durumları değişene kadar sağlık hizmetlerinden yararlanmaya devam edeceklerdir. 6111 sayılı kanun ile kız çocukları için yapılan değişiklikle, kız çocukları durumları değişiklikten sonra bile anne ve babalarından sağlık yardımı almaya devam edebileceklerdir. 5510 sayılı kanun kapsamında zorunlu sigortalı olanlar, zorunlu sigortalılıkları sona erdiği tarihten itibaren 10 gün süreyle genel sağlık sigortasından yararlanmaya devam edeceklerdir. Bu kişiler zorunlu sigortalılık niteliğini yitirdikleri tarihten geriye doğru bir yıl içinde 90 gün prim gün sayısına sahip ise 10 güne ilaveten 90 gün daha, toplamda 100 gün daha bakmakla yükümlü oldukları kişiler ile birlikte sağlık hizmetlerinden yararlanabilirler. İzlediğiniz bu videoda genel sağlık sigortası avantajlarınızı nasıl koruyacağınızı anlatmaya çalıştık. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Unutmayın, ele aldığımız kilit noktalar son bir yılda 30 gün prim ödemesinin olması ve ödenmemiş prim borcu olmamasını sağlamanın önemidir. Herhangi bir özel sorunuz veya daha fazla açıklamaya ihtiyacınız varsa bunları yorumlara bırakmaktan çekinmeyin. Sizlere yardım etmek için buradayız. Sizin ve ailenizin sosyal güvenliğiniz için diğer videolarınızı izlemeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeye devam etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşürüz.